Görünce ne yapar bak. <laughs> Hareketlere. Ay kurban olurum. Koşamadın mı? Hı? Allah'ım kurtarsın. Hı. Hı. Gel. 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 Nasıl koşar gelirdi, ağırlaşmış. Hı. Gel. Gel. Heh. Gayrı zıplayamıyorsun değil mi? Gel. Beni hatırlar mı ki? Beni hatırlar mı ki? Ha? Gel. Hatırlamadın mı beni? Ha? Unuttun mu? Gel bakayım. Gel. Gel. Unuttun mu beni? Ha? Her iki ön ayağı da kırıktı. Gel.
Dur kızım. Nasılsın? İyi gördüm seni. Araç çarpmış. İki ayağı da kırıktı. Kayseri'de ameliyat oldu. Gel. Karnımızı doyuralım mı? Kızım inme. Hadi bakalım in. Gel. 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 Gel bakayım. Sen de gel. <laughs> Sen de gel. Gel bakayım. Bura Aksaray'ın Gülpınar. Hiç unutmuyorum. 2, 2,5 sene olmuştur. Burası küçük bir ilçe. Aynı gün bir tanesi orada araç kaza yapmış. İlçenin girişinde. Biri de çıkışında kaza yapmış. Bir tanesi buydu. Şimdi tanıdı herhalde. Belki bir senedir görmüyorum. Hı. Her ön iki ayağı da kırıktı. Allah'ım razı olsun. Bunlara hayat oluyorsunuz. Bu yaramaz. Bunu hacı amcaya götürüyoruz. Hı. O acıkmış. Hı. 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 Tanımıştır değil mi? Hı. <laughs> Gir lan tavuk boku, gidelim yürü. Şu eşek. Vay kuzum vay. Vay kuzum vay. Tam yakıt alacaktım. Oraya yattı oturdu. Her tarafı uyuz. Dur bakalım. İnşallah yaklaşır yediririz. Vay kuzum vay. Şu gözü görüyor musun hani şeyden, uyuzluktan. İnşallah korkmaz. Gel gel gel. Bunu yedirmemiz lazım. Gel. Gel gel. Oo. Şimdi bunu var ya o yakar. Bir de güzel yatağı varmış ya. Bunu yedirelim. Ama bak ya yazık. Şimdi var ya onu bu sıcakta o yakıyordur o bit pire şey. Hadi gitsin bakalım. Gel, gel, gel. Gel. Hı. Dur. Aleykümselam. Gel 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 gel. Gel gel bak. Gel. Gel.
Gel. Heh, seni. Hadi bakalım. Onu ye. Tamam. Onu yemesi lazım arkadaşlar. Çok kötü görünüyor. Hadi bakalım. Az kaldı az. Az kaldı az. Az kaldı. Ha, çok şükür. Şimdi ne kadar istiyorsam ama dökebiliriz. O ilacı alsın. Tam söylemese yakıt alacaktım. Burası Aksaray. Gürpınar. Niğde'ye geçeceğiz arkadaşlar. Bugün pazar. Tam yakıt alacaktım. Baktım. Oraya yattı. Biraz yavaştan alayım ki orayı iyice bitirsin. Şimdi oradaki mama kalırsa yaptığımız işin şeyi kalmaz. Anlamı kalmaz. Sadece karnı doyurmuş oluruz. Yani şimdi bu daha çok ilerleyecek. Hiç tüy kalmayacak üzerinde. Ondan sonra insanlar da korkacak, dışlayacak. Biraz sabredelim, yesin. Ama inşallah yeni doğmuş gibi olacak bu ilacı aldıktan sonra. Evet, bir de dış parazit olsa olur ama işte olsun, buna da şükür. Ya hiç gel bakayım. Belki yaklaşırız, arkadaş oluruz. Yemekten sonra dış parazitimiz de var yanımızda. Gel, gel bakayım. Gel, gel. Korkmayacaksın tamam mı benden, gel. Hadi Allah'ım bismillah, sen yardım eyle ya Rabbi. Sen yardım eyle ya Rabbi. Hı. Yemiş. Şükür olsun Allah'ım sana. Tamam. Yemiş. Gel. Gel bakalım. Yemiş. <laughs> Barınağa mama bıraktık. Suları var arkadaşlar, rahat olun.
Gel. Gel, gitmeyeceğim. Gel siz burada gel. Gel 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 gel. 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 Gel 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 gel. Tok kerataların karnı. Neredeydi? Bismillah. Oh. Biraz daha mı aşağıdaydı? Biraz daha yukarıdaydı değil mi? Bizimkilerin sesi geliyor. Bismillah. Hay kurban olurum sizi yaradana. Ben yenilerim. Suyunu yeter ki burada olsunlar. Ne yapıyorsunuz? Gittilerse de yapacak bir şey yok. Gel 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 gel. Ya yaptığım iş çok zor ya. Gel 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 gel.
Hay. Ha, anne burada. Bebekler nereye sakladı? Ha, o bebek sıpalar da orada. Üzülüyor insan, anladınız mı? Nereye yatmışlar o zaman? <laughs> Buradaydınız. Ben oradan indim, görmedim sizi. Tamam mısınız? Eksik var mı? Buraya yatmışlar, ben görmemişim. Böyle indim ya. Hı. Tamam. Gel kurban olurum seni yaradana. Gel. Tamam. <laughs> Kurban olurum seni çaresizliğine. İşte. Bir konu bir konuşsa değil mi? Gel tavuğun götü. Hı. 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 Gel kızım. Gel. Tamam. Ama yakın arkadaşlar. Arkadaş olacağız onunla. Şimdi öbür iki sıpayı arayalım bir de. Ayak izlerini takip ediyoruz işte. Çok şükür yani. Ha, maşallah bu da burada. Onlar da buralardadır. Kim bilir hangi yaprağın altında yatıyorlar. Bugün pazar. Tamam kızım, rahatsız olma.
Yani önemli olan da şey, burası kullanılan bir yol değil. Önemli olan da annenin o büyük yavrulardan uzak kalması. Hadi bakalım gel. Gel size yaş mama yapalım gel. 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 Yaş mama yiyorlar. Öbür ikisini daha bulsaydık. İşin güzel yanı o biri şeyin altında bulduğumuz o halının altında bulduğumuz, şu da yolda gelirken bulduğumuz. Yani büyük olan kayıp olan şimdi iki tanesi büyük yani. <laughs> Otların içindedir arkadaşlar. Ama bulup da onların da karnını doyursak mutlu oluruz. Anne sanki bugün biraz daha ılımlı bana. Allah korusun ezerim diye de korkuyorum. Az önce gördün mü? Nasıl çiçek yiyor. Siz sonunda korkutmayın onu da. Neredesin sen?
Hı, açılmışlar. Annem? Galiba annemin sütü yok arkadaşlar. Yanından geçmişim de fark etmemişim. Sanki bugün biraz daha ılımlı.